Tekrar çocuklarımızı spora teşvik edelim. Tekrar çocuklarımız sportmen insanlar olsunlar. Spor yapsınlar. Ne olursunuz. Bu, bu dünya ancak sporla birbirine birleşebilir.
Federasyonumuzun yüzüncü kuruluş yıl dönümü etkinlikleri kapsamında ana paydaş olduğumuz U on iki İzmir Cup bizim için de çok kıymetli. Öncelikle Altınordu Kulübümüze, Sayın Mehmet Bey'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu turnuvayı tüm dünyada tanınır hale getirdiler. iki bin on üç yılından beri birçok kulübe ev sahipliği yapan güzide bir organizasyon gerçekleştirmişler. Biz de bugün burada bunu gördük, müşahede ettik. Gerçekten bir festival havasında tüm dünyada büyük bir sinerji ve farkındalık yaratmış durumda. Sizlerin huzuruna Mehmet Başkanımıza ve Altınordu Kulübü'ne çok teşekkür ediyorum. Kendilerini buradan alkışlıyorum ben de. Sayın Bakanım, kıymetli misafirler, biz de Türkiye Futbol Federasyonu olarak futbolumuzda kalıcı ve istikrarlı başarılar elde etmek istiyoruz. Bunun için sürdürülebilir bir ekosistem yaratmak gerekiyor. İşte bu sebeple Futbol Akademileri projemizi hayata geçirdik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder. İşte bu sebeple akademilere altı yaşından on dokuz yaşına kadar tüm çocuklarımıza ve gençlerimize eğitim verecek şekle getirmek istiyoruz. Amacımız altyapı akademilerinden yetişen futbolcuların öncelikle kendi kulüplerinde A takıma yükselmelerini, sonrasında da yurt dışına transfer olmalarını sağlamak. Bu konuda Mehmet Bey gerçekten çok güzel bir başarı hikayesi yazdı. Kulüplerimiz ekonomik olarak zor günler geçiriyor. Son üç yılda sadece altı tane futbolcumuzu yurt dışına satabildik. O yüzden futbol akademilerimiz hem kulüplerimizi hem de futbolcularımızın kurtuluş reçetesi. Ülkemizde büyük bir potansiyel, yetenek ve kaliteli oyuncular var. Marifet bunları geliştirmekte.
Geçtiğimiz pazartesi günü dünya çapında ünlü Double Fest firmasıyla işbirliği protokolü imzaladık ve genç futbolcularımızı ve antrenörlerimizi yetiştirmek istiyoruz. Bu antrenörler daha sonra kulüplerinde ilgili yaş gruplarında görevlendirilecek. Kulüpler gerçek anlamda akademileri kuracaklar. Ve özellikle altyapıların finansmanı konusunda ise Sayın Bakanımızın kıymetli destekleriyle kanunumuz değişti ve stopaj iadeleri bundan sonra altyapı finansmanı için kullanılacak. Bu sayede kulüplerimiz ilave bir yükümlülüğe girmeden hem altyapılarını finanse edecek hem de altyapı spor tesislerini inşa edebilecekler. Kulüplerimize böyle bir güzel imkan tanıyarak Türk futbolunun gelişmesine büyük destek veren Sayın Bakanımıza şükranlarımı sunuyorum.
Değerli bakanım, değerli konuklar, Altınordu gerçekten Türkiye'nin en kıymetli kurumlarından biridir. Çınarlarından biridir. Yüz yılı aşkın bir süredir varlığını sürdüren ve sürekli e, yeni gençler yetiştiren çok önemli spor kulüplerimizden biri. Ama burası işte o çınarın yeni filizler verdiği olağanüstü bir kurum. Burası adeta bir yetenek fabrikası ve olağanüstü yetenekler yetiştiriyor. Dünyanın her yerine gönderiyor o yetenekleri ve her birimiz için gurur vesilesi oluyor. Bugün burada bu organizasyona ev sahipliği yapması da yine aynı şekilde hepimiz için son derece değerli. Belki şu anda dünyanın en güzel organizasyonlardan birine, bu dünyanın en güzel şehrinde ev sahipliği yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz hep beraber. Bu nedenle ben başta Mehmet Bey'e, onun çalışma arkadaşlarına ve bu organizasyona katkı veren herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, kıymetli katılımcılar, asırlık çınarımız Altınordu Futbol Kulübü iyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu yetiştirme amaçlarıyla sürdürdüğü başarılı yolculuğunu bugün de dünya çocuklarını İzmir'de bir araya getirerek ve üç gün boyunca ilimizde adeta bir futbol şöleni gerçekleştirerek sürdürüyor. İlin valisi olarak sadece İzmir'in değil, ülkemizin en kaliteli ve başarılı futbol akademisinin kentimizde bulunmasından büyük gurur duyduğumu ifade etmeliyim. Çağlar Söyüncüleri, Cengiz Ünderleri ve alttan gelen daha nice yeteneği futbol dünyasına armağan eden Altınordu ile ne kadar övünsek azdır.
Bu anlamda ülkemizin ve futbol kamuoyunun Seyit Mehmet Özkan'a ve ekibine bir şükran borcu vardır. Müteşekkir olması gerekir.
Bravo.
Bir şey yok, burada malzeme çok.
Bizde şey mi var? Futbol var mı?
Evet, şimdi ben de kurdum.
Nerede, burada mı?
Yok, Köyceğiz'de.
Bizim sahayı kullanıyoruz. Oradan oraya geçeriz. Varsa bir şey.
Biraz zeminimizden bunu zeminine bir bakalım.
Şey, Bakalım bakalım. Ömer.
Bir de altyapı şeyi öğretiyoruz ya temel.
Gel sen.
Arkayı boşaltalım, pardon.
Müsaade edebilir miyiz?
Hazır efendim.